14 Mayıs'taki Cumhurbaşkanı ve milletvekili genel seçimleri için yurt dışında oy verme işlemi devam ediyor. 5 ülkede daha sandıkların kurulmasıyla oy kullanılan ülke sayısı 26 oldu. Oy verme merkezleri önünde uzun kuyruklar oluşuyor. Yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı oy kullananların sayısı ilk 6 günde 862 bini geçti. 1,5 milyon Türk seçmenin yaşadığı Almanya'da ilk 6 günde 352.131 kişi oy kullandı. Bugünden itibaren Çekya, İsrail, İtalya, Polonya ve Romanya'da oy verilmeye başlandı. Böylece yurt dışında oy kullanılan ülke sayısı 26'ya çıktı. Bu 5 ülkede 7 Mayıs'a kadar oy kullanılabilecek. Bu yılki seçimler için 73 ülkede kurulan sandıklarda yurt dışında seçmen kütüğüne kayıtlı 3,5 milyon kişi oy verme hakkına sahip.
Burası boş.